Evet, Ayla matematik dersinde yaptığı bir etkinlikte dik koordinat sisteminin y ekseni üzerinde bir nokta işaretliyor. Sonra işaretlediği bu noktanın ordinatı 2 azaltılıp apsisini 4 artıracak ikinci bir noktayı, aynı işlemi ikinci noktaya uyguladığında ise x ekseni üzerinde üçüncü bir nokta elde ediyor. Buna göre Ayla'nın üçüncü noktaya aynı işlemi uygulayarak elde edeceği dördüncü noktanın koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi koordinat düzlemini çiziyorum hemen şöyle görmek babında. Şöyle. Şimdi y üzerinde bir nokta işaretledim. Sonra işaretlediği bu noktanın ordinatını 2 azaltıp, yani y ekseni 2 azaldı. Şöyle. Ve apsisi 4 artıyor. Apsis 0'dı zaten. Şöyle geldim 4 noktasına. Burayı buldum. Devamında aynı işlemi uygulayarak x ekseninde bir nokta elde ediyormuşum. Şimdi 2 azaldı. 2 de burada azaldığında 0'a geliyorsa burası o zaman 4'tür. Burası da 2'dir. Aynı şekilde 4 buraya geldiyse 4 de buraya gelecektir. Yani 8'e 0. Burası da 4'e 2. Bizden ne istiyor? Üçüncü noktaya aynı işlem uygularsa. Yani buraya da aynı işlem uygularsa 4 artır 12. 2 azalt eksi 2. Bizden ne istiyor? Koordinatları toplamı. Onu işaretlerim. Evet, bu harita programı A ile C noktaları arasındaki kırmızı çizgi ile gösterilen uzaklığı kaç kilometre olarak hesaplar? Şimdi A ile B arasını ne kadar hesaplıyormuş? 26 kilometre. Şimdi geldim. Apsislerimin farkı 5. Ordinatlarımın farkı 12. Buradan 5, 12, 13 özel üçgeninden hipotenüsü 13 buldum. 13'ü ne gösteriyormuş? 26. Yani 2 katı. O zaman ben uzunluğumu ne bulursam 2 ile çarpıp cevabı işaretleyeceğim. Şimdi 11'den 3 çıkardım 8. 15'ten de 9 çıkarttım 6. O halde bu da 6, 8, 10 özel üçgenidir. Onun 2 katından 20 kilometreyi işaretlerim. Evet, bu helikopterin ulaşabileceği en uzak köy aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar helikopterimizde 5 kilometreye uçmasına yetecek kadar yakıt bulunmaktadır. O halde bakıyorum. Şöyle O'dan A'ya çekelim. Şöyle O'dan B'ye çekelim. Aynı şekilde O'dan C'ye çekelim. O'dan E'ye ve O'dan D'ye. Şimdi bizden en uzak istiyor değil mi? 5'in karesi 25. Şimdi A'ya bakıyorum. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. Burası 13. B'ye bakıyorum. Şöyle 4'ün karesi 16. 1'in karesi 1. Burası 17. C'ye bakıyorum. Şöyle 3, 4, 3, 4, 5 üçgeni. Yani 9, 16 daha. Bakın 25 burası. Tam oldu. Buraya bakıyorum 3'e 2. Buraya bakıyorum 4'e 4. Burası da açtı zaten. Buradan D'ye gidemez. A, B, E, C'ye gider ama en uzak C'ye gidebilir. Çünkü C'miz 25'i sağlıyor.
Evet, ABC dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar dik koordinat düzleminde bulunan ABCD dikdörtgeninin kenarları eksenlere paraleldir. D ve B köşelerinin koordinatları sırasıyla 1, 5 ve 3'e eksi 1 olduğuna göre bizden alan istiyor. Hemen koordinat düzlemini şöyle belirtiyorum. Şöyle D noktası 1'e 5. Şöyle x 1'de, y'si 5'te. Burası D. Şöyle 1'e 5. B noktası 3'e eksi 1'de. Şöyle eksi 1'e 3'te diyelim. Burası da B noktası. Bakın buraya paralel olmak şartıyla ben o zaman şunu şöyle uzatıyorum. Şurası A noktası olsun. A, B uzatıyorum şu şekilde. Şu noktada C noktası. O halde 5 ile eksi 1 arası 6, 1 ile 3 arası 2. Çarparım 12 birim kareyi bulurum. Evet, OABC eşkenar dörtgeninin köşegen uzunlukları toplamı kaç birimdir? Bizden köşegenleri yani OB ile AC'yi istiyor. Bakın şöyle bir yükseklik indirirsem yüksekliğim 4 olacaktır. Şöyle tabanım 3 şuradan dolayı. Burası 3, 4, 5 özel üçgeni. Eşkenar olduğundan 5 de burası. Yani 2 buraya kalıyor. Bakın burası dik. Burada bir Pisagor uygularsam 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4, kök 20. 2 kök 5'tir. Yazıyorum 2 kök 5 artı. Şimdi geldim OB'ye. OB için bakın bu köşegenler diktir. Şöyle kök 5 buraya, kök 5 buraya kaldı. Şurası da eğer 5 ise buradan 5'in karesi 25. 25'ten 5 çıkarttım. Kök 20. Buraya 2 kök 5 kaldı. Otomatikman 2 kök 5 de burası olacağından 4 kök 5 de buraya kalıyor. İkisini toplarsam 6 kök 5'i işaretlerim. Evet, B noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? Bakın arkadaşlar A merkezli çember ile orijin merkezli çeyrek çember varmış. Ve B noktasında da kesişiyorlarmış. Bakın çeyrek çemberin şöyle O noktasından B'ye bir yarıçap çizdim. Aynı şekilde yarım dairenin şöyle A noktasından yine B'ye bir yarıçap çizdim. Bakın AO yarıçap, buralarda yarıçap olduğundan her biri 4 yani eşkenar oluştu. Bakın B'nin koordinatlarını bulmak için şöyle çizgilerimi çekiyorum. Şöyle 4'ü 2'ye böldü. 2 burası, 2 burası. Ben buradan ordinatı 2 bulurum. Geldim apsise. Bak 2 burası, 4 burası. Şurada bir Pisagor yaparsam 4'ün karesi 16. 16'dan 4 çıktı 12. Yani 2 kök 3. Buradan x'i de 2 kök 3 buldum. İkisini çarparsam 4 kök 3'ü işaretlerim.
Evet, köşeleri A, B, C ve D. Köşegenleri ise AC ve BD olan paralel kenarın BD köşegeninin uzunluğu kaç birimdir? Şöyle koordinat düzlemini belirtiyorum. Şöyle 4 şurası olsun, 2 şurası. Burası A. Şöyle 6 burası olsun, 4 burası olsun. Burası B. Şöyle belirtelim. 4'e 6, 2'ye 4. C'miz 3'e, yani şurası 6. Burası C. 6, 3. D'miz de X'e Y. Ama bunu nerede çizeceğiz? Bunu nasıl öğrenebiliriz? Bakın paralel kenar. Şöyle A, B, C, D de muhtemelen şöyle temsili şöyle bir şey gelecek. O halde bizim D noktası burada. Bizden BD istiyor değil mi? Önce D'nin koordinatlarını bulmamız lazım. Şimdi bakıyorum. A'dan B'ye 2 artmış. O halde C'den de D'ye şöyle 2 azalacak. Sol tarafa doğru değil mi? C 3 olduğuna göre şöyle 2 azaldı. Şöyle 1 noktasında olacak. Geliyorum. D, x eksenin 1. Y kaç olacak? Bakın 2 artmış. Şöyle. Aynı şekilde 2 azalacak değil mi? Oraya da baktığımız zaman 4 noktasına denk geliyor. O halde x1, y4 olan şöyle şurada bir yerde değil mi? Şöyle. Şöyle x'imiz 1, y'miz şöyle 4. Bizden ise BD köşegenini istiyor. Yani şurayı. Burayı bulmamız için zaten y eksenlerimiz 4'te. Absisler arasındaki fark yeterli. Bakıyorum 6'ya 1. Uzunluğumu 5 bulurum. Evet, B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgenin benzeri şöyle şurada ve şurada oluşacak. Bakıyorsun 6, 8, 10 üçgeni. Aynı şekilde 10 burası. Şöyle 6 burası olacak. 8 burası olacak. 6'ya 8 ekledim. X'im 14. Y'de takdir edersiniz ki 6. İkisini toplarsam 20 işaretlerim. Evet, K ve L noktalarının orijine uzaklıkları eşit olduğuna göre orijin aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K, L orijine eşitse, şimdi orijin noktalarımız bunlardan birisi. Bakın K ile L'nin ikisinin de eşit olacağı, şöyle E ile B'yi öncelikle eliyorum. Neden? Çünkü K'ya daha yakın bunlar. Şöyle K ile L'ye eşit olması için şu ikisinin ortalarında bir yerlerde olması lazım. Evet, C noktasından başlayayım. 2'nin karesi 4. 4 de buradan uzaklığım kök 8. K'ya bakıyorum. 3'ün karesi 9. 1 de buradan 10. C gitti. Zaten E ile B gitmişti. Şunları da hemen eleyelim. Geldim D'ye. Bakın 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. Kök 13. Buraya bakıyorum 4, 16 zaten açtı hemen gitti. Bir de buradan kök 17. Bu da gitti. A noktasına baktığım zaman bakın 1, 2, 3, 4. Burası da 1, 2, 3. 3, 4, 5 üçgeni değil mi burası komple? Geldim K'ya 1, 2, 3, 4, 5. A seçeneğimi işaretlerim. Evet, dik koordinat düzleminde O merkezli B noktasından geçen birinci bölgedeki çeyrek çembere A noktasından çizilen teğetin değme noktası AB olduğuna göre B kaçtır? Şimdi O'dan şöyle teğet noktama bir dik indiriyorum. Buradaki diklikten şöyle bir dik daha indiriyorum kenarlarıma doğru. Bakın takdir edersiniz yarıçap 6 olduğundan burası da 6. Şöyle şurası 90 derece. İnen burası da 90 derece. Şurası A, şurası B. Bakın şuradaki üçgene dikkat. Şöyle şuraya. Özelliği hatırladınız mı? Bakın şuranın karesi eşittir A çarpı tüm taban. Yani 6'nın karesi 36 eşittir A çarpı tüm tabanım kaç? 12. Şuradan. A buradan ne geldi? 3. A 3 ise şu kısma 9 kaldı. 3 kere 9 27. Buradan B'yi de kök 27 bulurum. B buradan ne gelir? 9 çarpı 3'ten 9 dışarı 3 diye çıkar. 3 kök 3 bulurum.